Herkese merhabalar. Önceki videomuzun devamı olarak bugün sizlere PRATIC CNC fabrikasının PHA CNC 3000 köprü tipli işleme merkezini tanıtmak istiyorum. Bu da bizim PHA CNC 3000 modelimiz, köprü tipli BT40'lı işleme merkezimiz. Sistem olarak Siemens 828D modelin kullanılmıştır. Bunu Fanuc, Siemens'te, Mitsubishi'de yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. X eksenine doğru 3 metreden 30 metreye kadar yapabiliyoruz şu anda. Bu gördüğünüz 3 metreli modelimiz ve Y eksenine doğru 2000 milimetre, yani 2 metredir anlayabildiğiniz. Z eksenine doğru 8 milimetre hareketi vardır. Magazin kapasitesi de 24 tanedir. 24 tane farklı takım kullanabiliyorsunuz. Bu modelimizde genel olarak araba sektöründe elektrikli arabanın pil kutusu dediğimiz parçasını işleme için çok istiyorlar. Gördüğünüz gibi yani çok sağlam bir yapıya sahip. Linerleri hepsi metal korumalı ve iki yan tarafında da vida şekilli talaş kaldırma cihazı vardır. Gördüğünüz gibi yani anlayabildiğiniz çok sağlam bir köprü tipli işleme merkezimiz. Bunu 5 eksende yapabiliyoruz. 4 eksende yapabiliyoruz. Yani şu andaki en çok satılan köprü tipli işleme merkezimizden bir tanesidir. Ve bu da bizim PHA 3000 modelinin gövdesidir. Gördüğünüz gibi çok büyük ölçüdeki, çok sağlam Highway markalı kızaklar, liner kullanıyoruz. Arabaların da gördüğünüz gibi yani çok sağlam Highway markalıdır. Bu da komple çok yüksek hassas boncuklu arabadır. Çok büyük ölçüdeki, çok sağlamdır. Bunu şu anda Çin'deki en çok satılan köprü tipli modellerimizden bir tanesidir. Bunu 5 eksende yapabiliyoruz. Bu genellikle şu anda 3 eksen çok satılıyor. Bugünkü videomuz buraya kadar. Bir sonraki videomuzda yani 12,5 metreyle PZB alüminyum profil işleme merkezini tanıtacağız. Bu da arkamızdaki şu anda üretiliyor. 12,5 metreyle BT kırıklı CNC işleme merkezimiz. Yani alüminyum profil işleme için özel tasarlanan işleme merkezimizdir. Bir sonraki videomuzda görüşünce hoşça kalın.